Selam arkadaşlar, bir yıldız soru için tekrar beraberiz. Sorumuz arkadaşlar logaritma ile ilgili son derece seçici ve güzel bir soru oldu. Kullanacağımız ayrıntılar da güzel, dikkat etmemiz gereken noktalar da güzel. Hemen sorunun çözümüne geçerek bunları göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle bir kıyı oluşturayım. Sevgili kıyıda kullanacağım kuralları yazayım. Bunlardan bir tanesi logaritma a tabanında b üzeri x gibi bir ifade. X öne iner, logaritma a tabanında b olur. İkincisi de arkadaşlar logaritma a tabanında b'den ben mutlu değilsem, daha doğrusu tabandan mutlu değilsem taban değişikliği yapabilirim. C tabanında b bölü logaritma c tabanında a şeklinde ya da örneğin ln b bölü ln a. Tabii ki ben nedir? İkincisini tercih edeceğim. Çünkü harf sayısı az. Sizler hangi tabanda istiyorsanız ona göre bir düzenleme yapabilirsiniz çözümde. Arkadaşlar üçüncüsü ise logaritma a tabanında b gibi kardeşim x ise bu durumda sevgili b sayısına a üzeri x ne diyebilirim? Diyebilirim. Şimdi arkadaşlar sonra soruya bakıyorum. Soruda arkadaşlar size vermiş olduğum eşitliklerin hepsi üçün kuvveti olan eşitlikler arkadaşlar. Biri üç, biri dokuz, biri yirmi yedi eşit. Dolayısıyla ben buradaki düzenlemeyi de ne yapacağım arkadaşlar? Logaritma üç tabanına alarak yapacağım. Eşitliklerin sol ve sağ tarafını. Arkadaşlar birinci eşitlikte logaritma üç tabanında x üzeri logaritma y tabanında z eşittir logaritma üç tabanında üç dersem bakın ne oldu? Logaritma y tabanında z kardeşim öne çarpı geçti. Logaritma üç tabanında x de çarpım durumunda o da eşittir. üç tabanında üç bire eşit olduğu için eşitliğin sağ tarafı da bir oldu. Bakın bu eşitliği sorunun bir sonraki adımını hazırlıyorum arkadaşlar. Tabandan mutsuzluk duyup yukarıyı birinci daha doğrusu logaritma ln z bölü ln y, ikincisini de ln x bölü ln üç şeklinde yazıp bire eşitliyorum arkadaşlar. Ve bu eşitliğe de a adını veriyorum. Şimdi arkadaşlar ikincisini logaritma üç tabanında bu sefer y üzeri logaritma z tabanında x kardeşimize logaritma üç tabanında dokuz nedir? üçün karesi. üçün karesine eşitliyorum. Burada da arkadaşlar logaritma z tabanında x öne iniyor. Çarpım biçiminde logaritma üç tabanında y eşittir. Ne yapıyor arkadaşlar? ikiye eşit oluyor. Ve biz bu kardeşimizde de yine tabandan mutsuz olalım. Ln x bölü ln z çarpı ln y bölü ln üç eşittir. Bu durumda iki olsun. Buna da biz b eşitliği diyelim arkadaşlar. Üçüncüsü ise Logaritma üç tabanında z üzeri logaritma x tabanında y kardeşim logaritma üç tabanında üçün küpü, yani logaritma x tabanında y çarpı logaritma üç tabanında z eşittir üç ve bu kardeşim de arkadaşlar yine tabandan mutsuz olalım. Ln y bölü ln x çarpı ln z bölü ln üç, o da eşittir arkadaşlar. Ne oldu? üç oldu. Bu da c eşitliği diyelim. Şimdi arkadaşlar size sormuş olduğum kısma bakın. Ben size z tabanında y'yi sordum. O zaman benim z'ye ve y'ye ihtiyacım var. Bakın y'yi bulabilmek için arkadaşlar B ve C'yi kullanayım. Şöyle diyeyim, farklı bir renkle ifade ederek B ve arkadaşlar C. Şimdi bu iki eşitliği ne yapıyorum arkadaşlar? Sol taraflarını kendi arasında çarpıyorum. Logaritma, pardon, ln, hemen onu bir düzeltelim arkadaşlar. Güzel oluyor bozulması. Hemen diyoruz ki ln z bölü ln y çarpı ln x bölü e, tabii ki B'deki demiştim, özür. B'dekini hemen şey dedim arkadaşlar. Fazladan A'yı tekrar yazmış gibi oldum. Hemen tekrar diyorum arkadaşlar. E, y'yi bulmak için ln x bölü ln z. Bakın B eşitliğini yazıyorum. Ln y bölü ln üç. Şimdi C eşitliğini yazıyorum. Ln y bölü ln x çarpı ln z bölü ln üç. Bu ne olur arkadaşlar? iki ile üçün çarpımı olan altı olur. Bakın ln z'ler ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Aynı şekilde ln x'ler gitti. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? Ln y'nin karesi. Aşağıdaki kardeşimizde ne oldu? Ln üçün karesi. Bakın ln x gidecek. Yanlış adamı götürmüşüm orada. Hemen orayı da bir düzelteyim. Burası ne olacak? Ln üç hala duruyor olacak. Ne oldu? Ln üçün karesi eşittir altı oldu. Bu durumda da arkadaşlar bakın ln y bölü ln üç kaç yaptı arkadaşlar? Kök altı ya da eksi kök altı. Şimdi bunlardan hangisi olacak arkadaşlar? Devamında şöyle diyelim. Burası logaritma üç tabanında y. Şöyle de işareti kullanayım. Eksi artı kök altı. Bakın burada y kardeşim ya üç üzeri kök altı ya da y kardeşim üç üzeri eksi kök altı. Arkadaşlar üç üzeri kök altı birden büyük bir sayı. Dolayısıyla siliyorum. Benim aradığım cevap hangisi olmalı? Y eşittir üç üzeri eksi kök altı. Yani birden küçük olan bu sayı olmalı. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bu sefer Z'yi bulmak için kimle kimi kullanıyorum? A ile C'yi kullanıyorum arkadaşlar. A ve C kullanılarak bakın aynı işlemi tekrarlıyorum. A'da ne var arkadaşlar? Ln Z bölü ln Y çarpı ln X bölü ln üç. C'de kim var? Ln Y bölü ln X çarpı ln Z bölü ln üç eşittir. bir ile üçün çarpımı olan üç oldu burası arkadaşlar. Ee, bu durumda da ne oldu? Ln Y'ler gitti. Ve aynı şekilde ln X'ler toz duman oldu. Peki ne yaptı burası da? Ln Z'nin karesi bölü ln üçün karesi eşittir kök üç, pardon üç oldu arkadaşlar. Orayı da bir düzeltelim. üç, tabii ki şuradaki kareyi de bir yazalım. Kare eşittir üç oldu. Bu durumda da arkadaşlar aynı şekilde logaritma z tabanında, pardon üç tabanında z ne yaptı arkadaşlar? Eksi kök üç olanı alıyorum. Ve z kardeşim de ne yaptı arkadaşlar? üç üzeri eksi kök üç oldu. Çünkü bu kardeşimiz birden küçük olan. Bakın artık kök üçü almıyorum. Şimdi arkadaşlar logaritma üç üzeri eksi kök üç tabanında üç üzeri eksi kök üç, pardon kök altıyı sizlere sordum. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi kök altı bölü eksi kök üç olacaktır. Eksiler gitti. Kök altıyı da kök üçe bölerseniz ne yapar arkadaşlar? Kök iki yapar. Demek ki arkadaşlar aradığımız cevap nedir? Kök ikidir, Adana'dır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.